MediaMarkt sunar.
Getir'le siparişin bölüm bitmeden kapında.
Murat abi, bu bölümümüzde de Philadelphia 76ers 8. seed olarak veya en düşük seed olarak turnuvamızda Philadelphia 76ers vardı 3 şampiyonluğuyla. Philadelphia tarihinde en iyi takım sizce hangisi?
Şimdi tabii bu Boston Celtics'ten biraz daha kolay çünkü 3 şampiyonluk var. <laughs> Ama iki takım çok özel. Bir tanesi tabii ki Wilt Chamberlain'ın Philadelphia'da kazandığı tek şampiyonluk olan, çünkü o Boston'ı aşmak hep problem oluyordu. Etrafında Boston kadar zengin destek bulamıyordu ama o bulduğu sezonlardan bir tanesi 67-68 galibiyet, 13 mağlubiyetle şampiyon oldukları sezon ve o sezon çok enteresandır. Wilt Chamberlain eleştirilerden o kadar bıkmıştı ki ben bu sene atmayacağım diyor. Ben bu <laughs> sene attıracağım diyor. Gülme ama 7.8 asist. Ya böyle bir şey olabilir mi? Adam 2.80 neredeyse. 7.8 asistle oynuyor. Sadece 24.1 sayı ortalaması sadece.
Sadece.
Ve çok enteresan bir şey daha var. Rebound ortalaması sayı ortalamasından daha yüksek. 24.2 rebound ortalaması.
2.
Ama tabii o Philadelphia takımının sadece Wilt demek çok, yani Wilt yani bugünün gençleri Wilt'ı anlayamaz. Çünkü Wilt'ın hakikaten zincirlerle oynadığını bilmek lazım. Çünkü o zamanki koçların basketbol bakış açısı uzunsan potaya yakın oynayacaksın. Uzunsan şut atmayacaksın. Sadece hook ya da turnike atacaksın. Ama Wilt olağanüstü bir adamdı. Şimdi o takımda sen demin konuşurken Celtics'e Hal Greer'i söyledin. Hal Greer çok önemli bir oyuncuydu. Ama daha sonra Chicago'da tanışma fırsatını bile bulduğum Chet the Jet Walker çok önemli bir oyuncu. Billy the Kangaroo Kid Cunningham, o da bu takımın biraz işte o Russell döneminin Havlicek'i gibi taze kan. Luke Jackson, yani çok çok güzel bir takımdı. Bir de basketbol IQ'su çok yüksek bir takımdı. Çünkü bu takımda yedekler arasında yer alan, bench'ten gelen Larry Costello da, Matt Guokas da, Bob Weiss da ileride NBA'de koç oldu. Hatta Larry Costello'nun Milwaukee'de bir NBA şampiyonluğu var. Billy Cunningham'ın de az sonra konuşacağımız Philadelphia takımının patronu olarak bir şampiyonluğu var. Yani basketbol IQ'su çok yüksek olan gerçekten olağanüstü bir takımdı. Ama öbür tarafa geçtiğim zaman Moses, Big Mo, Moses Malone Philadelphia'ya geliyor, 4-4-4 diyor. Ne o diyorlar? 4-0, 4-0, 4-0. Playoff'ları ezip geçeceğiz, şampiyon olacağız ve 4-0, 4-1, 4-0 bitiyor. Bir maçta yanılıyor. Milwaukee Bucks'a bir maç kaybediyorlar. Şimdi tabii ki Wilt Chamberlain'ın takımının olağanüstü bir hücum gücü vardı. Wilt'tan kaynaklanan ama sadece durdurulması mümkün olmayan bir uzun olmasından değil, aynı zamanda basketbol IQ'su inanılmaz yüksek olup başkalarına da pozisyon hazırlayabilecek bir uzun olmasından kaynaklanıyor. Hücum ratingde birinci, efficient field goal ratingde birinci, asiste birinci, sayıda birinci ve o takımı herkes Wilt'a sürekli faul yapılıyor diye hep akıllarda o kalır. NBA'in o sezon en sert takımlarından biriydi, en çok faul yapan takımıydı. Şimdi Dr. J canım,
<laughs>
Moses canım, Andrew Toney'i Bostonlular çok iyi bilir. Andrew Toney NBA tarihinin en önemli skorer guardlarından biri olacakken ayağından bir sakatlık geçiriyor. Yanlış ameliyat ve kariyeri çok çabuk bitiyor ama özellikle de Boston Celtics serilerini öyle oynardı ki The Boston Strangler'dı. Andrew Toney, NBA tarihinin en önemli 6. Adamlarından Bobby Jones. NBA tarihinin en önemli oyun kurucularından atmaktan ziyade hazırlama açısından Maurice Cheeks. Finallerde o takım Kareem Abdul-Jabbar'lı ve Magic Johnson'lı Lakers'ı süpürdü. Öyle bir takım. Ama bakıyorum da Wilt'ın böyle herkesi de oyun içine almaya niyetli bir Philadelphia 67 takımını yani nasıl yener diye yani düşünemiyorum. Çünkü bu takımın tempoyu bulamadığı zaman Moses Malone dışında sıkıntıları vardı set hücumunda. Özellikle de Andrew Toney'nin oyunda olmadığı veya Andrew Toney'e özel önlemler alındığı takdirde.
Evet.
Çünkü Maurice Cheeks'in set hücumunda pozisyon hazırlama ve arada bir baskete gitme dışında silahları çok yaygın değildi.
Kısıt. Aha.
Mark Iavaroni tamamıyla Dr. J'in koruması gibiydi sahada. 4 numara.
Öyle. O açıdan bilmiyorum, belki senin için sürpriz olacak ama şimdi herkes diyecek ya bu adam da Wilt Chamberlain'la ne yaşadı bu kadar Ama ben izlemiş biri olarak ben de bütün sevdiklerimden özür dileyerek 67 Wilt Chamberlain, Chet the Jet Walker, Hal Greer, Billy the Kangaroo Kid Cunningham'lı Philadelphia'yı seçiyorum.
<laughs> Hatta ben de sizi şaşırtarak yine sondan başlayayım. Ben de o takımı seçtim. Aynı <laughs> değerlendirmeleri yaptıktan sonra Philadelphia'da zaten değerlendirilecek iki tane takım var. Biri 66-67 sezonu, diğeri de bahsettiğiniz Moses Malone'lu Dr. J'li sezon. Yani bu jenerasyon Wilt Chamberlain'ı anlayamaz diyorsunuz. Ben de izlememiş bir insan olarak tabii ki çok detaylı hem araştırmasını yaptım hem klip bulabildiğim tüm klipleri neredeyse izledim. Ama ben de anlayamıyorum çünkü bazı istatistikleri insan yani nasıl olabilir?
Dışı.
Nasıl olabilir diyor yani işte 24.2 rebound, 24.1 sayı atmak istemediği sezon diyorsunuz. Yani 7.8'de asist yanına koymuş. İnanılmaz özel bir oyuncu. O yüzden zaten Wilt Chamberlain dominasyonu çok ayrı bir dominasyon. NBA tarihinin kendi dönemini en domine etmiş tek oyuncusu olarak Wilt Chamberlain'ı zaten düşünmeden söyleyebiliriz. O takım 125.22 sayı ortalamayla hücum etmiş. Üçlüğün olmadığı bir dönemden bahsediyoruz izleyiciler.
Dönemden bahsediyoruz.
Yani sadece ikilik ve birliğin olduğu bir dönemde 125 sayı ortalamayla oynayan bir takım. O zaman 68 ve 13 rekoruyla o güne kadarki en fazla galibiyet rekorunu kırmış bir takım. Sonra bu rekor kırıldı ve şu anda Golden State'in eline geçti Chicago'dan sonra. Konferans finallerinde 8 kere üst üste şampiyon olmuş Boston Celtics takımını yeniyorlar. Demin bahsettik, detaylandırdık. İşte Bill Russell, Havlicek, Sam Jones, K.C. Jones'un olduğu bir takımı yeniyorlar. Ve 60 ve 21 olan bir Boston takımını yenerek finale çıkıyorlar. Finalde de San Francisco Warriors o zamanki ismiyle Rick Barry'nin ve Nate Thurmond'un olduğu takımı 4-2 yenerek
O çok iyi bir takımdır o.
çok iyi. O takım da zaten Rick Barry'nin şampiyonluğu olan ve daha sonra şampiyon olmuş bir Warriors takımı. O açıdan baktığınızda 66-67 sezonu Philadelphia tarihindeki bence de en iyi takım. Wilt'in dominasyonu ve Wilt 30 yaşında tam artık peak'ine gelmiş seviyede aslında baktığınızda bütün kuvvetleri, bütün süper kuvvetlerini toplamış bir pozisyonda. O yüzden diğer takımla eşleştirdiğimde yani Birebir baktığınızda da Wilt gibi özel bir oyuncu, tabii ki Moses Malone çok önemli, Dr. J çok önemli oyuncular. Ama döneminin en iyi oyuncusu Wilt Chamberlain bu dönem baktığınızda. O takımda döneminin en iyi oyuncusu var mı yoksa başka isimler de konuşulabilir mi o dönemde? O ayrı bir tartışma konusu. O yüzden ben de 66-67 takımını Philadelphia tarafında seçtim. Böylelikle 66-67 Philadelphia ile 85-86 Celtics'i karşılaştıracağımız bölüme geçiyoruz.
MediaMarkt sundu.